Merhabalar, Nevin'le Lezzet kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Konya ve Afyon yörelerinin olmazsa olmazı, davetlerin ve düğün yemeklerinin vazgeçilmezi bamya çorbasını yapacağım. Yapımı oldukça basit. İddia ediyorum ki bamya sevmeyen bile bu çorbaya bayılacak. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayınız. Yorumlarınızı bekliyorum. Sevgi ve saygıyla hoşça kalın. Şimdi malzemelerime geçiyorum. Bir kase etim var, bir adet soğanım var, bir yemek kaşığı dolusu salçam var. 4 yemek kaşığı yağ katalım. Etimizi katalım. Ve etimi nohut tanesi kadar doğradım. Bamyalar küçük olunca. Etlerimiz pişerken ben haşladığım bamyaları ayıklayacağım iplerinden. Tabii haşlarken içine ben biraz limon tuzu kattım. Tuz kattım. Ve 10 dakika haşladım ben bunu. Tabii düdüklüde haşladım. Bamyalarımı ayıkladım ipliklerinden. Ve şimdi ben bunu karıştırıyorum. Soğanımızı katacağım. Soğanlarımızla etlerimiz kavruldu iyice. Şimdi ben bunun içerisine bir yemek kaşığı dolu dolu salça katıyorum. Tabii ben bu salçayı kendim yaptım. Biber salçasıyla domates salçası karışık. Güzelce bunları da kavuralım. Salçamız mutlaka kavrulması lazım. Tabii siz isteğe göre biber katabilirsiniz. Ama tabii biz kullanıyoruz biber salçasını. Sizin tercihiniz. Tek domatesle de yapabilirsiniz, domates salçasıyla. Şimdi bamyalarımı katıyorum. Bamyalarımı kattıktan sonra şöyle iki bir döndürdükten sonra suyunu katacağım. Tabii ben buna limon tuzu katmayacağım. Çünkü haşlarken limon tuzuyla haşladım. Bol limon tuzuyla. Özlü bir çorba olacak. Bu bamyayı haşlarken ben ilk önce haşladığımda limon tuzu kattım demiştim ya. 2 tatlı kaşığı limon tuzuyla haşlayın. Daha güzel oluyor. Gerek kalmıyor sonradan limon tuzu eklemeye. Ve ben şimdi sıcak suyunu ekleyeceğim.
5,5 su bardağı suyumu da kattım. Bir çay kaşığı kadar da tuz kattım. Çünkü salçayı ben kendim yaptığım için biraz bizim salçamız tuzlu. Tercih size kalır. Mesela sizin salçalarınız ev salçası olur. Tuzunu azaltabilirsiniz. Hazır salça olur, çoğaltabilirsiniz. Şimdi biz bunu kaynamaya, pişmeye bırakalım. Özlü bir çorba olması gerekiyor. Bamyamız kaynıyor. Bunun 20 dakika pişmesi gerekiyor. Ağzını kapatalım. 20 dakika pişsin. Çiçek bamyası çorbamız pişti. Bol taneli. Şimdi servis yapmak için tabağa koyuyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayınız. Yorumlarınızı bekliyorum. Sevgi ve saygıyla hoşça kalın.